Bugün size bir kadının fışkırtmak için nasıl teşvik edileceğini ve sevişmeyi bir sonraki seviyeye nasıl taşıyacağına dair pratik ipuçları paylaşacağım. Çeşitliliğin hayatı renklendirdiğini hepimiz biliyoruz ve bu aşk hayatları için de geçerli. Mesela sadece aynı eski hareketleri tekrarlamak değil, sevgilinizi şımartıp tatmin etmenin yeni yollarını keşfetmektir. Selam, ben Tuğba. Amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Gerçek bir partner varyasyon sanatından anlar. Bunun sadece falusu aşağı yukarı harekete ettirmekle ilgili olmadığını, hem duygusal hem de fiziksel bağlantıyı derinleştiren farklı pratikler denemekle ilgili olduğunu bilir. Yapılması gereken ilk şey tamamen rahat ve güvende hissetmesi için hoş ve rahat bir atmosfer yaratmaktır. Sonra parmak hareketi yöntemiyle başlıyorsunuz. Bir parmağın yavaşça tanıtıldığı nazik bir dokunuşla başlar. Daha sonra partnerin tepkilerine göre yoğunluk kademeli olarak arttırılır. Kadının zevkini arttırmak için vajina içindeki farklı hareketleri incelenir. Tarihsel olarak parmakla uyarma, hassas ve özenli bir cinsel ilişkinin önemini işaret eden eski kültürel uygulamalardan kaynaklanıyor. Bu hassas sevişme kadın için mükemmel bir bakım uygulamasıdır ve partnerler arasında yoğun bir bağlantıya yol açar. Özel bir yöntem de buraya gel hareketidir. Bu teknik davetkar bir jesti andıran nazik ama hedefe yönelik el hareketleri gerektirir. Bir veya iki parmağınızı vajinaya sokarken parmak uçları ön vajinal duvara nazikçe masaj yapacak şekilde hafifçe yukarı doğru. Bu sürekli ve ritmik buraya gel hareketi G noktasının uyarılmasını yoğunlaştırır. Her zaman partnerinizin tepkilerine dikkat edin ve yoğunluğu ve hızı onun hislerine göre ayarlayın. Buraya gel hareketi hassas sinir uçlarını özellikle uyardığı için daha yoğun bir orgazma yol açar. Bu parmak tekniği kadının büyük boşalması olan fışkırtmaya yol açar. Aslında idrar olan bu boşalma biraz farklı bir içeriğe sahiptir ve G noktası olarak da bilinen skene bezlerin uyarılmasıyla aktive olur. Fışkırtma anı genellikle çok etkileyicidir ve derin bir fiziksel ve duygusal boşalmaya ifade eder. Bu orgazm çok derin ve yoğundur çünkü bir kadının tamamen açılabilmesi için çok iyi bakıldığını hissetmesi gerekiyor. Bu derin orgazmı büyük bir hassasiyet ve sabırla gerçekleştiren özellikle özenli bir erkek gerektirir.
Kadın için bu orgazm kendini bırakmanın verdiği derin tatminle bağlantılıdır. Fiziksel utancı bırakmak, baskıyı serbest bırakmak ve haza kapıyı açmaktır. Buraya gel hareketiyle tetiklenen derin orgazm ve buna bağlı G noktası uyarımı kadına yoğun bir özgürleşme ve tam bir zevk hissi yaşatıyor. Bu kadının kendini tamamen güvende ve değerli hissettiği saf bir teslimiyet ve güven anıdır. Bu deneyim sadece fiziksel bir doruk noktası değil, aynı zamanda partnerler arasındaki bağı derinleştiren ve cinsel ilişkiyi yeni bir seviyeye taşıyan duygusal bir tecrübedir. Her kadının farklı olduğunu unutmayın. Bu nedenle özenli olun ve onun ihtiyaç ve arzularına yanıt verin. Kadının fışkırtmasından sonra bir kadının zevk kapıları tümüyle açıktır. Bu en sevdiğiniz pozisyonları birlikte haz içinde denemek için mükemmel bir andır. Tam bir coşku, güven ve emniyetin eşlik ettiği bu derin orgazm sayesinde gerçek kutsal seksin kapıları açılır. Bu karşılıklı zevki arttırmak için birbirinize özel ilgi gösterdiğiniz anlamına geliyor. Kadın boşalmasından sonra birçok kadın artan bir duyarlılık ve hassasiyet durumu bildirir. Araştırmalara göre kadınların yaklaşık yüzde altmışı fışkırtmadan sonra daha yoğun orgazma yaşadıklarını ve partnerlerine duygusal olarak daha bağlı hissettiklerini belirtmektedir. Buna ek olarak kadınların yüzde yetmişi boşalmasından sonra daha fazla cinsel ilişki için artan bir istek duyuyor. Her iki partnerin de derin bir tatmin ve açıklılık halinde olduğu bu kutsal birleşme anı samimi ve sevgi dolu bir atmosfer yaratır. Bu aşamada seks yalnızca fiziksel bir eylem olarak değil, aynı zamanda derin bir duygusal ve ruhsal deneyim olarak yaşanır. Karşılıklı özen ve anlayış bağı derinleştirir ve her iki partnerin de tamamen teslim olmasına ve zevki yeni, daha yoğun bir şekilde deneyimlemesine olanak tanır. Kadınlar, kadın boşalmasından sonra daha derin bir rahatlama ve güçlü bir serbest bırakma duygusu hissettiklerini bildiriyorlar. Fiziksel utanç, baskı ve her türlü engelden kurtulmanın verdiği bu derin tatmin, hazın kapılarını ardına kadar açılmasını sağlıyor. Bu tam teslimiyet ve güven durumunda çift yeni coşku doruklarına ulaşabilir. Bu her iki partnerin de en derin arzularını ve ihtiyaçlarını keşfedip karşılaşabileceği saf, filtresiz bir bağlantı anıdır. Bu sadece fiziksel zevki değil, aynı zamanda duygusal yakınlığı ve karşılıklı anlayışı da teşvik eder.
Kadın boşalması ve bunu takip eden açık, kutsal seks aşaması çiftlerin cinsel ilişkilerini derinleştirmelerini ve yeni bir seviye taşımalarına olanak tanıyan bir doğa armağanıdır. Her iki partner de birbirlerine karşı dikkatli ve duyarlı davranarak eşsiz ve dönüştürücü bir cinsel deneyimi paylaşabilirler. Kadının boşalmasından sonra kadının zevk kapıları ardına kadar açılır ve bu en sevdiğiniz pozisyonları birlikte zevk içinde denemek için mükemmel bir andır. Tam bir coşku, güven ve emniyetin eşlik ettiği bu derin orgazm sayesinde gerçek kutsal seksin kapıları açılır. Bu tür aşk ritüelleri performans gösterme baskısından kaçmanın ve tamamen gerçek haza ve tutkuya teslim olmanın harika bir yoludur. Bu ikiniz arasındaki bağı güçlendiren ve derinleştiren kutsal bir yakınlığa yol açıyor. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve böyle değerli içeriklerin büyümesini sağlamak için bir beğeni bırakın. Başka bir videoyu kaçırmamak için bildirim zilini aktive etmeyi unutmayın. Sizin katılımınız bu önemli konular hakkında bilgi sahibi olmada ve daha fazla insana ilham vermede yardımcı oluyor. Teşekkürler, saygılar, sevgiler. Bay bay.